Herkese merhaba. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akedo Power Storm çekiyoruz. Yanlışlıkla Batu'nun yüzüne vurdum. Arkadaşlar e, Batu yeni şey almış.
Ka- arena.
Power Storm çekiyoruz.
Burada yeni karakterlerim de var. Allah.
Bakayım.
Bakın. Turbo kırıcı Turbo Chucks. Şi, Yıldırım kıran Turbo Chucks'li ve şey.
Evet arkadaşlar, like ve abone unutmayın. Bir de burada üç tane şey var arkadaşlar. üç tane karakter seçip öyle yap. Yok, bir tane bir tane değil mi?
Hı hı.
Bir tane bir tane yapacağız arkadaşlar. Onu boş verin. Bak niye bir yere getiriyorsun illa?
Ar Ama arkadaşların görmesi için de sonradan durdurup yapmamız gerekiyor hatırlarsın.
Hayır hayır, gerek yok.
Böyle gözükmez, gözükmez.
Şimdi e, arkadaşlar yok gözüküyor. Bak şimdi arkadaşlar şey yapacağız.
Neyse.
E, karakter belirleyeceğiz. O karakteri tutacağız. E, o karakter çıkarsa bir şey olmayacak. E, sen hangi karakteri tutuyorsun?
Arkadaşlar şimdi şimdi ilk önce ilk turdan başlayacağız. Kırbaç Kuyruk versus Mister
Onları yapacağız ama e, kazananı e, tutacağız. Yani hangisini kazanacağını tahmin edeceğiz. Ben bu kazanır diyorum. Sen?
Ben ben devin.
Ha sen?
Ben dev.
Arkadaşlar ben bunun kazanacağını düşünüyorum. Çok güçlü bir karakter.
Ben de deve.
Batu da e, devi ikinci sezon devinin diyor. Lan bu niye durmuyor? Heh, tamam.
Arkadaşlar ilk turnuva Miss.
E, Miss Leader'le kırbaç kuyruk. Ben kırbaç kuyruk istiyorum.
Ben de Mister'ı. Arkadaşlar durun. Olmazsa olmasını açamaz mıyız?
Açalım.
Bur
Dur, bunun canı kaç?
altı. Birinci puanda.
Başla.
İkisinde altı. Dur.
üç iki bir.
İki. Bir.
Senin hasarın kaç?
Üç.
üç iki bir. Lan dur, ben böyle oynayamıyorum ya.
Hadi üç, iki.
üç iki bir. Yes! Arkadaşlar Batu'nun canı e, altı iki kaldı. Hop.
Ay.
Basın.
Ay iki kalmadı Doruk. Senin az.
Ay dört kaldı. üç iki bir. O da yaklaş ama.
Yaklaşıyorum.
Oh! <laughs>
Aa! Benim bitireceğim ne?
Kazandım. Çık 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 hocam.
Bitireceğim ne?
Hani oh. Hadi son dört kaç can? iki. Arkadaşlar bunu kazan. Aa! üç yaklaş.
Yaklaşıyorum.
Yes! Arkadaşlar kırbaç kuyruk, kırbaç kuyruk kazan.
Arkadaşlar durun. Dur dur dur.
Vuracağım ha. Arkadaşlar neden kırbaç kuyruk yenildiği sevindiğime bakmayın. Benim e, yok. E, benim kırbaç kuyruk e, karakterlerimden biri, o yüzden. Hop şöyle öne koyayım.
Ben de Mister'ı şöyle yapayım. Sıradaki
Bu e, bunun şimdi ve Burnout.
Şimşek Kıran Turbo Çaksı versus Burnout. Ben burada bir tane eli ben elekti
Burnout'un kolunu kırdığı için o. üç, iki, bir. Oy çaktı.
Aa, senin burada yedi canın var. Benim de altı.
Arkadaşlar Batu direkt gitti. Ama arkadaşlar görmüyor Batu ya.
Üç canım kaldı. Ay üç canım kaldı benim Doruk. Senin üç, iki, görü biraz görüyorlar.
Ama da görmüyorlar. üç, iki, bir.
Yes!
Yaklaş.
Ya Dur, canın iki kaldı.
Senin hasarın kaç lan?
dört de. Bak. beş.
Ya güç fırtınası olmasın, boş ver. Hayır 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 hayır.
Olacak olacak olacak.
Bu güç fırtınası yok.
Ah, tamam.
Kaç hasarın var?
dört.
Ee, iki kere götürün. Benim canım kaç?
sıfır.
Nasıl sıfır lan? Hayır, gerçek canı kaç bunun?
yedi.
Arkadaşlar gitti de neyse zaten ben, ben bunu sevmiyorum. Gitsin.
Aha, Burnout.
Zaten ikisi de benim karakterim değil arkadaşlar. Ama daha değil.
Burnout.
Ben bunu seçeceğim.
Shakes mi? Ben de Baltax.
Arkadaşlar ben şeysi seçtim.
üç, iki, bir.
Kafana kafana. Al sana bombe. Dur. E bu geriye gitmiyor.
Ha, o kadar gidiyor. Canın üç kaldı. üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Wow. Ama.
bir, bir kaldı canım.
üç, iki, bir.
iki.
Ah! Arkadaşlar pardon. Ben çıktı oldu.
Şey diğer rounda giriyor. Sıradaki en sevdiğim ikili hiper kilit versus beyzbol. Ay şu sesi doruk.
Dur. Ha? Ha.
Hayır böyle alt, alttayken olmuyor.
Hayır böyle böyle böyle.
Yukarıda. Tam üç, iki, bir.
Dur. iki, üç.
Aynı anda.
Sayılmaz o zaman.
Sayı, Doruk ikimizin de canları gidiyor. Benimki bir.
Ee, senin kaç?
Benim hasarım üç. İki can.
Benim canım beş. İki canım kaldı.
Benim bir.
Yani arkadaşlar ikimizin de gittiği için bunu kazanan direkt kazanıyor.
üç.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Ya! Bir daha o zaman. Arkadaşlar ikimizinki yine aynı anda gitti. üç, iki, bir.
iki, bir.
Oo!
What the fuck? Allah.
Ana. Hadi. üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Yes! Arkadaşlar neden sevindiğime bakmayın. Beyzbol benim karakterim.
Ama sıradaki karakterle
Aa! Hatta ben onu alacağım.
gece kılıcını. Ben deve alıyorum.
Arkadaşlar ben bilerek devi Batu'ya saldım çünkü devin ikin, ikinci canı gibi bir şey var ama e, dev güçsüz.
üç, iki, bir. Yendim tek hamlede. Hasarım beş.
Arkadaşlar bunun canı dört mü? Ben güçsüz, bir de güçsüz demiştim deve. Aga be.
Şimdi nançaklar geliyor. Hayır o değil.
Lan nasıl değil?
Sıradaki bunlar.
Nasıl?
Evet. Bu Tuba Çakslı ve Beyaz Öfke.
Hangileri? Ha, ananı ya. üç, iki, bir.
Arkadaşlar! Kaç canın var senin?
Sekiz.
Ağzına sıçayım, bir kaldı.
Üç. İki.
İki.
Bir.
Arkadaşlar beni de kafamda tuttu. Ama benim canım yediden daha az. Beş. Ay altı.
Son iki yarış. Hadi Doruk. Ekran kır.
Hayır hayır. Bu benim.
Ekran. Burada güç fırtınası tek atıyor.
Yok yok yok. Güç sınıfı yok. Üç, iki, bir. Huya! Ya! Arkadaşlar like ve abone olmayı Batu'nun kulağı için.
Aa! Üç, iki.
Üç, iki, bir. Ayoshi!
Aa!
Yedi can birden ve kolu gidiyor. Arkadaşlar Batu'nun zaten kolu şeydi. Hop hop. Arkadaşlar Hırçın Ayı'yla ismi ne onun?
Toxinair.
Hırçın Ayı benim benim karakterim arkadaşlar. Testere ayı. Ayı gibi ayı. Batu'ya benziyor.
Ya.
<laughs>
Hey. Hayır hayır arkadaşlar sayılmaz sayılmaz.
Arkadaşlar benim bir tane Akedo videom var, tamam mı? Ee, benim kanalımda yayınlamıştık. Bir tane videoda Hırçın Ayı versus birisi bir oh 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 Batu'yla birlikte öyle çıldırmıştık.
Ekran kıran. Hadi. Üç, iki,
İki, bir, bir. Aa! Takıldı lan.
canım iki.
Kaç kaldı?
İki.
Ay hoppa! Hırçın Ayı gitti arkadaşlar ya. Batu, Batu gitti. Ayı. <laughs> Batu gitti.
Ya.
Ee, hop.
Kır. Hayır ikinci.
Arkadaşlar hayır.
Hayır iki. Part iki. Part.
Hayır ya, part ikisi yok. Ee, evet arkadaşlar ben e, şey benim karakterim ismi neydi lan? Ha, Kırbaç Kuyruk.
Kırbaç kuyruk.
Batu'nunki de Bernaşko. Bernaşko. Elime batıyor lan onun saç şeyi.
Bu.
üç, iki, bir.
Üç, iki.
Kaç?
İki.
Yakınlaş. üç, iki.
Yakınlaşıyorum.
Sıçakko. Geldi.
Ya, hadi.
Ağzına sıç.
<laughs>
Arkadaşlar hep elimde kalıyor. Bu ne ya? üç, iki, bir. Kedi. üç, iki. Hadi.
Ya, saldırıyorum.
Hayır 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 hayır. Aynı anda olduğu için sayılmaz.
Dur, üç, iki, bir.
Ya yakınlaş.
Yakınlaşıyorum.
Oh. Ah.
Hayır. What the?
Ya. Hadi. Takıldı.
Tak tak.
üç, iki, bir. Anan ya sayılmaz çıktı, bana ne?
Nasıl çıkıyorsa artık.
Ben yanlışlıkla çıkarıyorum. Aa! Kaç can?
Canım dört.
Ananı ya, iki kere gitti.
Oh yes! Ah!
İki.
iki, iki, iki. Ah! Ah! Bu iş biter burada. Hadi bakayım. Kaka kuku.
Beyzbolu sen alacaksın Doruk. Senin karakterin.
Tamam. Bana uyar kardeş. Hadi bakalım.
Ben bu arada tek atabiliyorum Doruk'a.
üç, iki, bir. Al sana tek.
Ah! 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 Son anda.
Tamam hadi.
Ay. Üç.
Arka, senin kaç canın kaldı?
Bir.
üç, iki, bir. Ve maç bitiyor derken onu
Aha dev aldım. Dev aldım.
al. Hayır. Defi aldı Şerro. Şey.
Eeeey!
Lan tekte gidiyor.
Üç, iki.
<laughs>
Gelme komşunu.
Kaç, kaç hasarım var?
Beş.
Benim canım sekizde üç kaldı.
Üç. İki, bir.
Ve gitti o.
Başardım.
Evet arkadaşlar, ikisi de Batu'nun karakteri. Bana ne? Getir şuraya. Hop ben aldım. Arkadaşlar temin Hayashi ile yaptığım şovu görmek istiyorsanız ayı <laughs> ayı gitti ama ya. üç.
Dur hadi hadi.
üç, iki, bir. Hayashi! Kaç hasar?
Hadi üç. Üç.
üç, iki. Kaç hasar? Lan?
Ultra bitirici hamle.
Hayır öyle bir şey yok.
Kamerada görmüştük.
Hayır şey yok dedik. Power Storm yok dedik.
Power Storm yapmadım. Gerçekten ultra bitirici hamle.
Senin hasarın kaç?
Üç.
Benim canım altı.
Ama az önce kafam böyle eğilmişti.
Nasıl eğilmişti? Batu işte böyle oluyor.
Kafam ay böyle olmuştu az önce.
Neyse benim karakterim değil ki, bana ne. <coughs> Aa ikisi de benim.
Uy.
Dur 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 dur. Ben seçeceğim. Beyzbol. En sevdiğim, hatta onu istiyorum ben, ver. Arkadaşlar beyzbol daha güçlü ama.
En sevdiğini sattı. En sevdiğini.
Hayır lan, en sevdiğim kırbaç kuyruk gerizekalı. Oh! Wow! üç, iki, bir. Arkadaşlar şöyle yapınca çığlığa benziyorum. <laughs> Ama çok komik oluyorum.
Üç, iki, bir. Arkadaşlar beyzbolun intikamını alman gerekiyor Doruk bu arada. Dev aldım.
De, çok kötü. Göreceksin şimdi.
Üç, iki, bir.
<laughs>
Beş kaldı canım.
Benim hasarım kaç?
Üç.
<laughs> Sanki.
Üç, iki, bir. Yes!
Kaç hasar?
Beş.
Kaç can?
Altı. Bir kaldı.
Hayır benim kaç canım kaldı? Ha, üç, iki, bir.
Bir kaldı.
Hayır. Aynen bir daha. Üç, iki, bir.
Üç. Yes! Ben kazandım.
Aa, devesi. Aa. Arkadaşlar finale kalanlar. Kırbaç kuyruk benim. Batu'nun ise dev.
Çizer geçer.
Dev gerizek.
Hayır, adı diğer adı çizer geçer.
Hadi hadi göster kameraya. Aa, çıkar çıkar.
Hani çizer geçer.
Çıkar çıkar. üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
<laughs> Hadi üç, iki, bir.
Aa, hadi. Mızmızlık yapma.
Aa! Al sana mızmızlık.
Böyle durum altı.
üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Yes! <laughs> Aa, elim acıdı. Kaç canım kaldı benim?
Bir.
Aa, arkadaşlar Batu'nun demiş kazanacak.
Üç, iki, bir.
Yaklaştı. Gerizek. Oh! Ananı kolu çıkardım.
<laughs>
Vurmak. Ah.
Üç, iki.
Ana. Kol çıkıyor arkadaş. üç, iki, bir. An.
Yani neden çıkartıyorsun sürekli?
Ya! Kol çıkıyor arka. Ah! Bacağıma ne batırdı ya. Oh! Oh!
Hayır, hayır. O Ha.
Hadi. Ah! Sayılmaz. Dur lan. Dur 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 dur. Anlaşabiliriz. Tom ana.
Yes! Woo! Arkadaşlar! Kazanan Çizer Geçer!
Bağırma.
A- Arkadaşlar Çizer Geçer kazandı.
Sen burada beyzbolun varmış. Niye oynatmıyorsun?
Ya aynı olur diye.
Eşek. Şah. Arkadaşlar ho. O kameraya geldi cidden. Durun. Hop. Allah! Headshot! <laughs> Nerede benim Cunay'ım? Arkadaşlar o zaman görüşürüz ve bay bay.